Dedem buralarda mı?
Memlekete gitti. Tarla tapan işleri varmış.
Sen niye gitmedin?
Ben anlamam toprak işinden.
Biliyorum dalgacı Mahmut. Sen gökyüzünü boyarsın her sabah hepimiz uykudayken. Uyanır bakarız ki mavi. Kimi zaman da deniz yırtılır. Kim diker? Sen dikersin.
Kimi zaman da ne halt edeceğimi bilemem işte.
Tahmin edilemez birisin.
İyi bir şey mi söyledin, kötü bir şey mi?
Duruma göre değişir.
Sen neden geldin?
Kardeşimi ziyarete.
Ha. Tabii.
Ela'nın selamı var bu arada sana. Ela'nın bir emaneti var bu arada. Belki bir daha fırsat olmaz.
O nasıl? Keyfi yerinde mi?
Annesini soruyor yavrum. Hiçbir şeyden haberi yok tabii.
Sen ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum, bir Doğan'la ilgili ne yapacağıma karar vereyim, ona göre bakacağım.
Buradan Doğan'ın yanına mı gideceksin?
Aslında yani bugün dönmek istemiyorum ben. Uçağım programa göre yarın gelecek Hollanda'dan İstanbul'a.
Ha.
Hep sessiz midir burası böyle?
Bugün biraz gürültülü aslında. Bazen sadece kendi nefesini duyarsın.
Hadi ya, ne güzel.
Elektrikler gitti galiba.
Burada elektrik rüzgara bağlı. Rüzgar kesildi.
Ben karanlığı severim, huzur verir.
O zaman iyi geceler.
Sana da. Günaydın.
Günaydın.
Burada mı uyudun sen? Seni yerinden mi ettim?
Yok, burası benim yerim. Sen güzel uyudun mu?
Vallahi çok iyi uyudum. Uzun zamandır bu kadar iyi uyumamıştım. Normalde milyon tane rüya görürüm ama gözümü bir kapattım bir daha açtım. Arası yok.
Ne güzel.
Teşekkür ederim.
Bana değil, bu huzurlu yerin sahibine teşekkür edersin bir gün.
O ihtiyarı tanımıyorum ama seni artık tanıyorum. Bana bu huzuru sağlayan sendin. Gerçekten teşekkür ederim. Benim artık gitmem gerek.
Aşağıda seni bir araç bekliyor.
Mira seni alıp götürdüğünde ne yaptınız?
Kumandan benim bile bilmediğim, hepimizden saklı bir yol çizdi sana. Sare ile bundan sonra paylaştığına dikkat et.
5 numara için bir görev verdiler. Onu yaptım. Miray'la bir şey yapmadım.